Sadettin Hocam, toplumda bir tatminsizlik var.
Evet.
İnsanlar mutlu değiller.
Evet.
Bir boşluk var. Şimdi Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de malumunuz Bismillahirrahmanirrahim. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub.
Amenna.
Şunu iyi biliniz ki kalplerdeki boşluğu ancak Allah doldurur.
Amenna. Mükevvanatı seyretmek gerekiyor. Mükevvanatı seyretmek gerekiyor. Yani Allahu Teala yarattı, halk etti, gönderdi ve başıboş bırakmadı. Başıboş bırakılmadıysak aldığımız her nefesten, söylediğimiz her sözden, gittiğimiz her adımdan, dinlediğimiz her cümleden haberdar, güzergahımız belirli. Eğer ona ilhak olursak, o tarafa gidersek o zaman o boşluk doldurulmuş olacak. Çünkü o boşluğun sahibi dolduracak. Nasıl olacak bu? Eh, nasıl olacağı? Şimdi e, hasta evde debelenir ve doktora gitmemek için eğer ev ahalisine devamlı e, taarruzda bulunursa iyileşmesi mümkün değil. Önce bir doktora gidecek, reçeteyi kullanacak. Ondan sonra iyileşmezse doktora bahane buluruz.
Acı ilacı mutlaka kullanması gerek.
Kesinlikle. Gerekirse serum yiyecek, gerekirse iğne yiyecek, gerekirse hap veya şurup kullanacak ama tedavisi olacak. Şimdi biz reçetemiz belli. Allahü Teala reçeteyi Kur'an-ı Kerim'le göndermiş. Ha belki reçeteden anlamayız diye bir de tabip göndermiş. Resulullah göndermiş. Demiş ki bakın anlamazsanız bakın size güzel bir tabip gönderiyorum. Ne yaptarsa aynısını yapın, kurtuluşa erersiniz. Ve Kur'an-ı Kerim'de şu ayet-i kerime beni çok etkiler. Siz bildiğinizle amel edin, bense bilmediğinizi öğreteceğim. Demek ki başlangıç noktası neresi? Hayat halkaysa nereden? Bu soruyu çok soruyorlar. Nereden başla? Nereden biliyorsun? Yolda geçerken bir taşı kaldırmaktan mı biliyorsun? Oradan başla. Namazdan mı biliyorsun? Oradan başla. Komşuna selam vermekten mi biliyorsun? Oradan başla. Ya da elemanının maaşını zamanında vermekten mi biliyorsun? Oradan başla. Sen bir yerden başla. Allahü Teala sana diğerlerini zaten teker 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 öğretecek. Allah'ın vaadi bu. E Allah vaadinden dönmeyeceğine göre o zaman biz neyi bekliyoruz? Yani hani bana şey ifadesi çok tuhaf geliyor. Zaman geçirmek. Ne yapıyorsun? Zaman geçiriyorum. Kaç?
Zaman öldürüyorum, daha şeyi var, vahimi var yani.
Evet evet zaman öldürüyorum. Neyi öldürüyorsun zaman? Hadi bugün öldürdün.
Vay katil vay.
Yarın var, öteki gün var, ondan sonra var. Takvim yapraklarını yırtıp duruyoruz. Ama bir günde biri takvim yapraklarını yırtacak. Diyecek ki bakın bugün defterin arasına koyacak. Diyecek ki bakın bir arkadaşımız vardı, bugün artık yok. üç beş gün arkamızdan ağlayacaklar. Yas tutacaklar, kırklarımızı okuyacaklar. Belki sene devriyelerinde bize Yasinler okuyacaklar. Ondan sonra unutulup gideceğiz. Unutulup gideceğiz. Bu kadar basit aslında. E madem ki bu kadar basit bir hayatı yaşıyoruz, e o zaman neden hayatı verenin yolunda yaşamayalım ki?
Bu noktada bir telefonumuz varmış.
Buyursunlar.
Aslında çok fazla telefon almıyoruz. Kardeşlerim de şikayet ediyor. Niye telefon almıyorsunuz?